Doruk bekliyor diye otur demiyorum.
Oturdum bu kadar yeter. Anne sen içinmeseydin.
Odama gideceğim zaten. Gidiyor musunuz?
Hı hı.
Bir dakika spor çantanızı vereyim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Hoşça kal canım. Lütfen Adnan'a bir şey söyleme. Bırak kendileri halletsinler.
Bak hala. Buyurun.
Sağ ol. Adnan'ı göremedim, selam söylersin.
Gel atölyeye gidelim, görür öyle gidersin.
Adnan Bey atölyede değiller efendim. Deniz Hanım'la birlikte müzik odasındalar.
Hiç rahatsız etmeyeyim şimdi. Akşama görüşeceğiz nasıl olsa. Hadi hoşça kalın.
Güle güle yine gel.
Hep ben geliyorum ama. Siz de uğrayın ara sıra.
Tamam geliriz.
Güle güle. Nihat'ı öp benim için. Kutluyorum.
Tamam anneciğim.
Ben de çok öpüyorum. Nihat'ı da Doruk'u da. Hayatım.
Geliyorum şimdi.
Böldün mü?
Az kaldı, geliyorum.
Sözüme gelmen için çok beklemeyeceksin. Bak işte. Gözünle gördün. Kapalı kapılar ardında nasıl işliyor kocanı.
Hemen kendine yontma. Her zaman evle ilgili böyle toplantılar yapıyorlar.
Beni yalanlamak için bu kadar zorlamaya gerek var mı? Bugünün öncelikli konusu Deniz Hanım'la toplantı mı olmalıydı? Kadın Nihat'ın başarısını bile gölgeledi. Aptal olma. Bu kadına çok dikkat et.
Hakarete uğramış gibi hissettim.
Büyütüyorsun. Bu tartışma konusu yapılacak bir şey değil.
Deniz Hanım'ın yanında beni küçük düşürdün. Resmen kapıdan kovuldum.
Gerçekten böyle düşündüğüne inanamıyorum.
Konu ister evin meseleleri olsun, ister çocuklarla ilgili bir şey, ne olursa olsun benim de orada olmaya hakkım var. Neden dışlanıyorum hiç anlamıyorum.
Sen başka yerden bakmak istiyorsan benim söyleyecek bir sözüm yok.
Sen beni başka yerde görmek istiyorsun.
Niyetin ne? Neden buralara çekiyorsun konuyu?
Lütfen kapatalım, lütfen. Sinirleniyorum.
Evin çalışanlarının annemi konu etmesini istemiyorum.
Konu Firdevs Hanım değildi.
O zaman niye geri püskürtüldüm?
Deniz Hanım'la ilgili özel bir konuydu.
Özel konu görüşmek için tam da bugünü seçmesi ilginç değil mi?
Yeter, lütfen. Çok sıkıldım bu konuşmadan. Çocukların bu durumlara şahit olmasını istemiyorum. Lütfen biraz daha dikkat edelim.
O zaman bu durumları doğuracak sebepleri yaratmayalım.
Hala sürdürüyorsun.
Evet, çünkü bu evdeki yerimi bilmek istiyorum. Sana ne mesafede olduğumu da.
Bunu sana ben mi söyleyeceğim? Nerede durmak istiyorsan oradasın Bihter.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Gerçekten haksızlık mı ediyorum? Peki sen bu soruyu kendine sordun mu hiç?
Sordum tabii.
Problem bende yani.
Sen farkında değilsin belki ama son zamanlarda garip bir gerginlik içindesin. Çok sinirlisin. Üzerindeki baskıyı hafifletmek için sen de etrafına baskı yapıyorsun. Bilinçli değil belki ama böyle böyle bir çıkış yolu bulduğunu düşünüyorum. Bazı durumların altını özellikle çiziyorsun. Beni özellikle yanlış anlamaya çalışıyorsun.
Olabilir, bilemiyorum.
Bu her ikimizi de yıpratıyor.
Dediğin gibi daha dikkatli olmaya çalışacağım.
Nihat'ın projesi kabul edilmiş.
Büyük başarı.
Peyker havalara uçtu.
Ben de çok sevindim.
Nihat akşam kutlayacağımızı söylemiş.
Evet, hep birlikte paylaşalım istedim. Sana söyleyecektim ama fırsat olmadı.
Çok iyi düşünmüşsün. Bu gece ben de evde olmak istemiyordum. İyi olur, havamız değişir. Seni meşgul etmeyeyim.
Biraz çalışacağım.
Ben de uzanacağım biraz.